Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Gökberk Demirci'nin en karizmatik görüntülerinden, en özel karelerinden, en muhteşem paylaşımlarından yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Başarılı oyuncularımızdan biri olan, her zaman olduğu gibi muhteşem görüntüleriyle sevilen Gökberk Demirci'nin yeni görüntülerini, yeni paylaşımlarını izlemeye devam etmek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.